Hayat, zorlukların ardında yeni umutlar büyütür. Umut et. Bitti sandığımız yerde yeni başlangıçlar filizlenir. Fark et. Sahip olmayı düşlediğimiz her şey istemekle başlar. Hayal et. Hayallerine giden yolda en büyük destekçin biziz. Güney Marmara Kalkınma Ajansı olarak Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızın başlattığı Mesleki Eğitimin Geliştirilmesi teması kapsamında 2018 yılından bu yana bu mesleki eğitimin gelişmesine destek olmaya devam ediyoruz. Çıkılan iki mali destek programı ile birlikte 65 projeye yaklaşık 28,2 milyon Türk lirası finansman desteği sağlamış bulunuyoruz. Bu desteğin yanı sıra yararlanıcıların eş finansmanları ile birlikte toplamda 32,4 milyon Türk lirası bütçenin mesleki eğitimin geliştirilmesi amacıyla kullandırılmış olmasından mutluluk duyuyoruz. Güney Marmara Kalkınma Ajansı olarak bu iki program kapsamında üniversitelerin 10, mesleki eğitim merkezlerinin 8, mesleki ve teknik Anadolu liselerinin 33, çok programlı liselerin 4, açık ceza infaz kurumlarının 2, ilçe milli eğitim müdürlüklerinin 5 ve organize sanayi bölgesi Ticaret Meslek Lisesi ile Özel Eğitim İş Uygulama Merkezi'nin birer projesine destek veriyoruz. Bugüne dek desteklerimizle yaşamlarına yeni bir yön veren, meslek sahibi olmuş tüm katılımcılarla gurur duyuyoruz. Geleceğini kendi elleriyle şekillendirmek isteyen her yaştan insanı destekliyoruz. Dokunabildiğimiz her yaşamın gelecek için yeni bir değer olduğunu biliyoruz. Umut ettiğin, fark ettiğin, hayal ettiğin sürece yanındayız.